Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımıza Kanton usulü buharda pişmiş muhallebili çörek tarifi vererek başlıyoruz. Dolgusu için gerekli malzemeler: 2 yumurta, yarım bardak toz şeker, yarım bardak süt, 3 çorba kaşığı krema, 3 çorba kaşığı un, yarım bardak buğday ya da mısır nişastası, yarım bardak süt tozu, 2 çorba kaşığı eritilmiş tereyağı. Çörek için gereken malzemelerde 1 çay kaşığı maya, yarım bardak ılık su, 1,5 bardak un, 3 çorba kaşığı toz şeker, yarım çay kaşığı tuz, 3 çorba kaşığı Hindistan cevizi sütü, 3 çorba kaşığı süt. Değerli dinleyenler, Kanton usulü buharda pişmiş muhallebili çörek tarifiyle devam ediyoruz. Sıcağa dayanıklı başka bir kapta yumurta ve toz şeker mikserle çırpılır. Ardından süt ve krema eklenerek çırpılır ve un, nişasta, süt tozu ilave edilip çırpıldıktan sonra tereyağı da katılarak iyice karıştırılır. Kaynar suyun üzerine oturtularak karışım yoğunlaşana kadar benmari usulü hızla karıştırılarak pişirilir ve fazla pişmemesi için hemen serin bir yere alınarak kurumaması için üzeri kapatılır. Sevgili dinleyenler, Kanton usulü buharda pişmiş muhallebili çörek tarifiyle devam ediyoruz. Çörek için maya ılık suda 10 ila 15 dakika çözülmeye bırakılır. Ardından un, toz şeker, tuz ve Hindistan cevizi sütü ilave edilerek yoğrulur. Süt yavaş yavaş karıştırarak eklenir. Kulak memesi kıvamına gelince üzeri kuru bir bezle örtülerek 1 saat dinlendirilir. Dolgu 12 eşit parçaya bölünerek yuvarlanarak üzerleri örtülür. Değerli dinleyenler, Kanton usulü buharda pişmiş muhallebili çörek tarifiyle devam ediyoruz. Dinlendirilen hamur tekrar yoğrulur ve 12 parçaya bölünerek 10 santim çapında diskler açılır ve içine dolgu topu konularak hamur kapatılır ve top halinde fırın kağıdı üzerine dizilir. Buhar makinesinde çalıştırmadan 15 dakika bekletilir. Sonra kapağı kapatılarak 12 dakika pişirilir ve buhar kapatılarak 5 dakikada demlenir, kapağı açılmaz. Sıcak servis edilir. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Hint antik sağlık sistemi olan Ayurveda'dan bahsedeceğiz. Ayurveda'ya göre aklın bedenle kesiştiği noktada beden fiziksel olarak tepki verir. Dosaj diye adlandırılan 3 yönetici burada devreye girer. Dosaj, fizyoloji boyunca akıl akışını yöneten zihin ve beden ilkeleridir. Akılla bedenin iletişimini kolaylaştırdıkları için son derece önemlidir. Hayatın ilk yıllarından başlayarak düşüncelerin, duyguların, arzuların, hayallerin ve diğer zihinsel olayların hepsi bedeni şekillendirerek değişiklikleri kışkırtmaktadır. Değerli dinleyenler, Hint antik sağlık sistemi olan Ayurveda'dan söz ediyoruz.
Eski Vedik bilgeler 10 yıl içinde vücudunuzun nasıl bir hale geleceğini bilmek isterseniz bugün aklınızdan geçen düşüncelere bakın demişlerdir. Ne yazık ki birçok insan için zihnin mesajları faydalı olmaktan çok zararlıdır. Stresli, korkulu düşünceler vücuda bir sıkıntı yaşatarak hızlı yaşlanma ve hastalık olasılığını arttırır. Bununla birlikte Dosha adlı zihin ve beden ilkelerindeki dengenin sağlanması, sağlıklı ve huzurlu bir ömür olasılığını büyük ölçüde arttırmaktadır. Sevgili dinleyenler, Hint antik sağlık sistemi olan Ayurveda'dan bahsediyoruz. Ayurvedik sistemde 3 tane dosha vardır. Vata, Pitta ve Kapha. Her doşa bedendeki ve bedenin dışındaki her şeyi oluşturan 5 ana unsurun ikisi tarafından yönetilir. Bunlar uzay, hava, ateş, su ve topraktır. Uzay saf potansiyelin tüm yönlerini taşır ve sonsuz olasılıkları sembolize eder. Hava değişim niteliklerine sahiptir. Ateş sıcak, doğrudan ve dönüştürücü, su bağlayıcı ve koruyucu, toprak katı ve istikrarlıdır. Değerli dinleyenler, programımıza Hint antik sağlık sistemi olan Ayurveda ile devam ediyoruz. Vata dosha hareket ve değişimdir. Vata uzay ve hava unsurlarından oluşur ve konuşurken ses tellerinin hareketi, kan akışı, kol ve bacakların hareketi ve düşünceyle vücudun tüm hareketlerini kontrol eder. Vata dosha bedene hakim olduğunda hareket ve değişim kişinin karakteristik özelliği olur. Vata dosha ağırlıklı olanlar genellikle incedirler ve mükemmel bir çevikliğe sahiptirler. Tipik olarak kuru cilt ve saçlıdır. Soğuk el ve ayakları vardır. Dengesiz olduklarında kilo kaybı, kabızlık, hipertansiyon, artrit ve huzursuzluk olarak kendini gösterir. Vatalar heyecanı ve yeni deneyimleri sever. İnisiyatif kullanırlar ve canlı konuşmacıdırlar. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.